Sizlerle Matchbox kutu açılımı yapacağız. Tek araba aldım. Bu ekonomide bir tane araba aldığım için kusura bakmayın. Porsche 911 Carrera, ne bu? Cabriolet Seli aldım arkadaşlar. Ay, seri aldım dostlar. Burada metal yazıyor işte. Arabanın görselini gösteriyor. Açıyoruz seksi arabamızı. Aklıma Seli geldi. Aklıma Cars 1'deki Seli geldi. Hayırlı olsun. Gelecekte umarım Hot Wheels'lar 100 TL olmaz bir tanesi. Kutusunu böyle koyalım. Ben sonra adını yazarak YouTube açacağım. Arabamızı gösterelim. Arabamız böyle. Stop detaylarımız var. Arka detaylarımız var. Üf, çok çok bayıldım arkadaş. Çok bayıldım dostlar. Tam Seli'ye benziyor gerçekten. Ben bunu başucuma koyacağım. Şurada böyle Seli'nin dövmesi olsa çok güzel olurdu. Stop detayları var işte. İçindeki direksiyon detayları var. Sarı şey, zengin olursam böyle araba zengin, zengin arabası var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, neyse dostlar, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir şey diyeceğim. Bunun rengi simli. Telefonda gözüken rengi değişik. Neden böyle oluyor ya? Neyse arkadaşlar, bay bay.